Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Özçivit ailesinde mutlu bir gün var arkadaşlar. Karan Bebek dün akşam iki yaşına girdi ve dün, dün Özçivit ailesinde Karan Bebek için bir parti düzenlenmişti. İşte Özçivit ailesine muhteşem bir foto geldi arkadaşlar. Güzel fotoyu sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Ee, umarım hazırladığım bu videomu da diğerleri gibi beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.